Yılın Oyuncusu ödülü ve 2015 yılın İkon ödülünün sahibi Cem Yılmaz'ı ödülü vermek için huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Hoş geldin. <laughs> Çok özür dilerim, ben bir numarada oturuyormuşum. Sevgili, nasılsın? Bu gecenin iyi ki bir partiye giriş password'ü yoktu ve bu iyi ki coexistence değildi. Yoksa burada tahmin ediyorum 5 kişi falandık yani. Sevgili güzel insanlar, eril bir ödül. Kalbencim bir erkeğe gidecek, kusura bakma. Sevgili dostlar, ilk defa böyle bir kalabalığa konuşuyorum. Heyecanımı bağışlayın. Yo yo, hayır böyle bir kalabalığa yani. Ben 2015 yılında ikon ödülü aldım ama şuna biliyorum ki yani işte Peugeot, Samsung, Antik Yunan tanrılar ama Zincirlikuyu'dayız yani. Yani bu ve hiçbir ikon 2+1'de oturmaz. Yani bunları ne olur bir sağlamasını yapalım. Küçücük, küçücük morallere ihtiyacımız var. Sağ olsunlar bugün çok ciddi masraf yaparak bize daha fazlasını sunmuşlar. Onun için GQ'ya gerçekten teşekkür. Herkesin bir parçacık, bir parçacık moral için neler yaptığını ben biliyorum. Yani <laughs> eski bir ikon olarak <laughs> demin müzikle ilgili anonsunuzu yaparken ben acaba Tarkan mı dedim ama yine bilindik Zenon Doğulu Sefo'nun payetli ceketiyle çıkması, yani ödünç alarak hemen çıkması çok tuhaf. Kenan Doğulu'nun ikon olduğu yerde bize ne söylemek düşer? Yani ondan aşağı yukarı bir 2-3 yıl yeni, yeni sayılırım. Şimdi daha önce ödül almış insanlarda şöyle bir his oluyor. Biz oralardan geçtik falan. Hayır öyle değil. Yani ben 2015 yılında bu ödülü aldığım zaman işler çok farklıydı. Yani gerçekten davette içki içiliyordu.
Bizim masaya ben yalvararak su istedim. Yani dedim ki birazdan konuşacağız, yani bari birazcık su falan. G'ler arandı, Q'lar arandı, hepsi arandı. <laughs> Dedi ki şunlara su verin falan. Bunu falan gösterdim. Ulan dedim yani 24 de değil, bir yani hani su bari getirin diye sağ olsun getirdiler. Şimdi o zamandan bu zamana çok şey değişti ve gelişti hakikaten. Kenan değişmeyen şeyler de var anlamında söylüyorum. Yani. <laughs> Kenan şuna vurgu yaptı. Değişiyoruz, paylaştığımız zaman büyüyoruz falan diye. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bizim ikon olduğumuz zamanlardan bugünlere, şimdi burada ödül alan arkadaşlara bakıyorum. Hepsi bizden daha iyiler. Ben de bu ödülün sahibi arkadaşımı sahneye davet edeceğim. Onlar bizden daha iyi olacaklar, daha da iyi olacaklar ama bir sonraki davete gene <laughs> bir numarada ben oturacağım. Yapacak bir şey yok. Yani. O birazcık mekanın sahibini tanımakla ilgili yani. Bilmiyorum siz Ruffles'larla görüşüyor musunuz ya? <laughs> Ruffles'lar deyince yani değil, Gülseren Budayıcıoğlu'nun yazdığı bir kitaptan değil yani normal Ruffles ailesi. Bu ödülün sahibi ve benden daha etkili bir konuşma yapacağına inandığım, sizi gerçekten coşkuya boğacak, var olduğu her yerde çalışkanlığıyla, beyefendiliğiyle, mesleğindeki başarısıyla gerçekten bizi çok heyecanlandıran gerçek bir ikon kardeşimi sahneye davet ediyorum. Çağlar Çor... <laughs> Ulan iki tane mi? Uraz Kaygılaroğlu.
Ben de seni manifest etmiştim yıllar evvel. Bütün kolyesiz, biletli izlemiştim.
Kolye var mıydı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir ödül benim için. Zor birkaç gün geçirdik ailece. Hepimiz için zor oldu. Yani o kadar korktuğum, o kadar üzüldüğüm bir dönem oldu ki günlük hayatımda birçok üzüldüğüm, takıldığım, canımı sıkan, korktuğum şeyler çok anlamsızlaştı. Sonra dün gece sabah ciddi bir şey anlatıyorum. Ciddi bir şey anlatıyorum.
Tuhaflıklar yapıyorlar.
Evet, tamam, lütfen. Sonra dün sabah 4'e kadar uyumadım.
Burada birlikte yola çıktığım arkadaşlarım var. Böyle 20 yaşındayken bu adamın hayranı olarak bir evde, annemin evinin bir odasında oturuyorduk. Ben 140 kiloydum. Bugün bu ödülü alıyorum. O yüzden hiç pes etmemek, devam etmek, inandığınız şey uğruna mücadele etmek ve canınızı sıkacak, üzecek şeyleri gerçekten seçtiğiniz bir ömür diliyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum tüm GQ ailesine. Sağ olun.